Merhabalar, hayırlı çalışmalar. Ee, C++'da encapsulation yani kapsülleme konusunu anlatacağım. Ee, kapsülleme e, kavram olarak burada e, bir şeyi korumak, muhafaza altına almak anlamında kullanılır. Ee, C++'da e, class'lar içinde kullanılan değişken, üye, üye değişkenler ve üye fonksiyonlar class'ı kullanan bir programcı tarafından e, harici scope'larda e, herhangi bir yerde class'ı kullanırken class'ın içindeki bütün e, değişkenlere ya da fonksiyonlara e, doğrudan ulaşılmasını e, istemeyebiliriz. E, sadece programcının, class'ı kullanan kişinin e, kullanmasını, e, ulaşmasını istediğimiz e, üyeleri, elemanları e, belirleyip onları e, public olarak tanımlayarak e, onların ulaşmasını istemediğimiz diğer üyeleri de e, private ya da protected e, bildirimler altında bu özelliklerde tanımlarız. Burada da e, class'ı kullanan programcının e, ulaşmasını, erişmesini istemediğimiz e, bir üye fonksiyonu ya da değişkenin e, nasıl e, koruma altına alınacağını e, göreceğiz. E, class içindeki üye değişken ve üye fonksiyonlara class'ı kullanan diğer programcılar tarafından erişilmesinin ve değiştirilmesinin önüne geçmek için kullanılan bir tekniktir. Bu işlem için kapsüllenmek istenen üyeler class içinde private bildirimi altında tanımlanır. Şimdi şu örnekte görüldüğü gibi e, bir class'ımız var. E, burada public ve private adlı e, iki adet bildirim görüyoruz. Burada public adı altında tanımlananlar gerek değişken ya da gerekse fonksiyonlar herkes tarafından, class'ı kullanan programcı tarafından her zaman ulaşılabilen, kullanılabilen fonksiyonlar olarak tanımlanır. Şu gördüğünüz private altında tanımlanan değişken ya da fonksiyonlar ise sadece class içinde e, kullanılabilirken class dışından bunlara e, erişim mümkün olmaz. Yani bir nevi koruma altına alınmış olur. Çalışan örneğimize gelelim. Toplama ve çıkarma işlemi yapan e, basit bir class oluşturduk. Bu class'ımızda şöyle basitçe anlatırsak e, işlem olarak bir e, enumeration tanımladık. Toplama ve çıkarma. İki tane işlemimiz olduğu için. E, burada da İşlem isimli bir e, değişken oluşturduk. Bu iki değeri alabilen bir e, değişken. E, ki zaten e, class'ımızda hangi işlemin yapılacağını e, belirleyen e, değişkenimiz e, bu olacaktır. Bu işte bu değişken üzerinden e, işlemimizi belirleyeceğiz. E, ana fonksiyonumuz e, hesapla fonksiyonu. Burada hesaplama, hesaplama işlemini gerçekleştiriyoruz. E, hesapla fonksiyonuna e, parametre olarak iki tane parametre alıyor. Integer tipli e, sayı bir, sayı iki. E, toplama işlemimiz toplama ise e, sayı bir ve sayı ikiyi toplayarak e, fonksiyonumuzu değeri döndürüyoruz. İşlemimiz çıkarma ise bu sefer e, sayı birden sayı ikiyi çıkartarak yine sonucu hesapla e, isimli fonksiyonumuza döndürüyor. E, ve yine burada set işlem, set işlem isimli e, bir fonksiyon e, tanımladık ki bu da e, bizim yapacağımız işlemin, işlem türünün belirlendiği fonksiyon. E, şurada tanımladığımız işlem isimli değişkene e, biz doğrudan doğruya değer atamak istemiyoruz. E, ki zaten o yüzden bunu private olarak tanımladık. E, amacımız da zaten bunu göstermek. E, peki buna, buna nasıl değer aktarıyoruz? E, burada bir ön değer e, tanımlaması zaten yaptık. E, ön değer olarak toplama değerini verdik. Onun haricinde bunu değiştirmek istediğimizde onu da bu fonksiyon sayesinde yapıyoruz. E, bu fonksiyonu biz public olarak tanımladık. Yani e, class dışından erişilebilen bir fonksiyon olarak tanımladık. E, burada ne yapıyoruz? Set işlem fonksiyonu içinde parametre olarak işlemin türünü e, veriyoruz. E, e işlem bizim numara enumeration e, tipimizdi. Şurada tanımladığımız toplama ve çıkarma değerlerini içeren. Bir de burada i isimli bir değişken tanımlıyoruz işlem anlamında. E, buna toplama ya da çıkarma olarak bir değer verdikten sonra e, burada da değer aktarımını e, gerçekleştiriyoruz. Değişkenimize i değerini e, aktararak fonksiyona, e, daha doğrusu işlem isimli değişkenimize e, değer aktarımını sağlayarak işlemimizin ne olduğunu, class'ımızın e, hangi işlemi yapacağını burada belirlemiş oluyoruz. E, ana fonksiyonumuza gelirsek, yani hesapla fonksiyonuna gelirsek, asıl işlemimizi yapan fonksiyonumuzun tanımını zaten açıklamıştık. E, iki sayı e, parametre olarak veriliyor ve bunlar üzerinde işlem yapılıyor. E, burada bir switch tanımlıyoruz. E, e, burada e, eğer toplamaysa e, iki sayıyı topla ve e, fonksiyonumuza return et. E, çıkarmaysa sayı birden sayı ikiyi çıkar, yine sonucu e, return et diyoruz. E, basit bir e, işlem. Mantığı anlamak adına. Ve burada e, ana fonksiyonumuza geliyoruz. Main fonksiyonuna. E, oluşturduğumuz C hesap class'ı e, tipinde hesap isimli bir değişken oluşturuyoruz. C hesap bizim class'ımızın ismiydi.
Şurada gördüğümüz gibi. Artık bu hesap değişkeni üzerinden işlemimizi gerçekleştireceğiz. Ee, şimdi önce işlemimizi belirliyoruz burada. Hesap set işlem. Ee, ne diyoruz? Mesela çıkarma demişiz. Biz ön tanımlı olarak toplama orada belirtmiştik. Çıkarma istiyorsak burada e, set işlem diyoruz. Çıkarma şeklinde e, işlemimizi belirlemiş oluyoruz. E, burada sonuç isimli bir değişken tanımlıyoruz. Integer sonuç. Integer sonuç eşittir. E, hesap, hesapla. Hesapla isimli fonksiyonumuzu çalıştırıyoruz. E, parametre olarak iki sayı veriyoruz. Toplama, e, daha doğrusu çıkarma işlemi yapmasını istiyoruz. E, birinci parametre olarak on, ikinci parametre on beş. Yani ondan on beş çıkartarak bize e, eksi beş sonucunu vermesi lazım. E, ve bu sonucu da ekrana bu şekilde yazdırmasını istiyoruz. Şimdi bunu bir çalıştırarak görelim. E, doğrudan doğruya çalıştıramıyorum. E, Qt editöründe bir sorun var. E, derleme klasöründe derlenmiş dosyayı çalıştırarak yapacağım. Şöyle ismini yazarak çalıştırıyorum. Gördüğümüz gibi işlem sonucu eksi beş. Şimdi burada e, şöyle bir şey yapalım. Mesela e, konumuzun e, ana odağına yoğunlaşırsak biz işlem isimli değişkenimizi e, doğrudan doğruya kullanmak istemiyoruz. Ama burada biz mesela bunu yapmayı deneyelim. Hesap e, içindeki işlem. Şöyle bakın burada e, burada listede görünüyor. Evet. Değişkenimiz ama e, buna bir değer aktarma, e, doğrudan bir değer aktarma yapmak istediğimiz zaman istersek şöyle bir e, derleme yapalım. Bakın hata verdi. E, e, işlemci hesap işlem is private within this context. E, değişkenimizin private olarak tanımlandığını, dolayısıyla e, buna bir değer aktarımı yapılamayacağını e, derleyici bize bildiriyor. Dolayısıyla e, burada değer aktarma işlemini bu şekilde bir fonksiyon ile e, gerçekleştiriyoruz ki buna biz e, ta, e, terim olarak e, setter fonksiyon diyoruz. Yani değişkenlerin değerlerini set etmeyi sağlayan e, anlamında. E, bunun tersi olan e, fonksiyona da getter fonksiyon diyoruz. Yani getter fonksiyonu nedir? E, yani bu işlem isimli değişkenimizin e, değerini öğrenmek istersek onun için de bir getter fonksiyon. Yani e, onun için ayrı bir fonksiyon yazmamız gerekir. Hatta onu da yapalım. Bunu setter fonksiyon dedik.
E, bizim işlem isimli değişkenimizin e, türü neydi? E, e işlem isimli bir enumeration e, yapısı tanımlamıştık ona. Dolayısıyla getter fonksiyonumuzun tipi de o olması gerekir. E işlem diyoruz. E, get get işlem diyelim buna da. Bu getter ve setter fonksiyonlara istediğimiz ismi verebiliriz. Buna herhangi bir parametre vermemize gerek yok. Şöyle. Evet. E, fonksiyonumuza işlem isimli değişkenimizin değerini döndürmek için return diyoruz. E, işlem. Bu kadar. Şimdi önce e, doğrudan e, o değişkenin değerini okumayı deneyelim e, ilk önce. E, tipimiz e işlemdi. Önce c hesap diyelim. E işlem. Şöyle i diyelim buna. İşlemimizin ismi i olsun. Eşittir. Değer aktarımını doğrudan doğruya yapalım. Mesela hesap içindeki işlem. Bu şekilde işlem e, isimli değişkenin değerini e, i de, değişkenine bu şekilde aktararak işlem isimli değişkene ulaşmayı deneyelim. Şimdi burada da yine e, derleyici hata verecektir. Private within this context, yani e, private olduğunu, değişkenin private tanımlandığını, dolayısıyla buna e, doğrudan ulaşılamayacağını derleyicimiz bize söylüyor. Yine buna ulaşmak için e, tanımlamayı aynen alalım böyle. Eşittir. Burada hesap nokta, burada get işlem isimli tanıdığımız tanımladığımız e, fonksiyonu, yani getter fonksiyonumuzu kullanıyoruz. E, bu şekilde işlem türümüzü öğrenmiş e, oluyoruz. Bunu derlediğimizde herhangi bir hata vermeyecektir. Şimdi e, bu durumda akla bir soru geliyor. E, biz bu getter fonksiyonları ve setter fonksiyonlara neden e, ihtiyaç duyarız? Niye kullanırız? Yani doğrudan doğruya şu değişkene e, gerekli değeri vererek aynı sonucu zaten alabiliyoruz. E, Bu basit kullanımlarda doğru. Yani mesela burada uygulanabilir. Herhangi bir sıkıntı, sorun olmaz. E, ama işlemler karmaşıklaştıkça e, gerçek projeler e, bu kadar basit olmuyor. E, son derece karmaşık işlemler, e, birbirine bağlı işlemler e, gerçekleştirildiği için e, bunların bir düzen dahilinde e, kontrollü bir şekilde, hataya kapalı şekilde yapılması istendiği için e, mümkün mertebe bu şekilde sistemler e, geliştirilmekte ve uygulanmakta. Bu kapsülleme dediğimiz teknik de bu yüzden ortaya çıkarılmış ve kullanılmakta. E, bunu daha iyi anlamak için e, şu örneğimizi bir biraz daha geliştirelim. Bir tık daha profesyonel bir şekle çevirelim. Mesela her defasında bize yapılacak olan işlemi ekrana yazsın. Yani toplama işlemi mi, çıkarma işlemi mi olacağını şöyle yukarıda bir yere e, üst satırda bize belirtsin. Bu şekilde bir kodu geliştirelim. Ve sayıları biz girelim. Böyle bu şekilde ekranda bu şekilde e, değil de bize e, toplama veya çıkarma yapılacak sayıları ekrandan sorsun. Bizden giriş yapmamızı istesin. Bizim girdiğimiz rakamları üzerinde işlem yapsın. Şimdi yapılacak olan işlemi ben burada da yazdırabilirim ama e, bu çok kullanışlı bir e, yöntem olmaz. E, bunun en güzeli burada setter fonksiyon dediğimiz e, olarak kullandığımız set işlem fonksiyonu içerisinde yapmak daha kullanışlı olacaktır. Çünkü her defasında e, işlem, işlem değişikliği yapmamız gerektiğinde yaptığımızda otomatikman e, o yazdırma işlemi de e, gerçekleştirecektir. Her defasında ana programda bunu bir yerlerde yazmamıza gerek kalmayacaktır. O, o halde şuradan e, şöyle başlayalım. Eğer toplama işlemi ise ekrana toplama e, işlem tipi toplama diye yazsın. E, çıkarma işlemi ise de işlem tipi çıkarma şeklinde bir ibare e, ekrana yazsın. Şöyle başlayalım buradan. İşlem değişkenimiz burada i. Şöyle diyelim. Burada bir e, ternary operatör işlemi kuralım. I eşittir. E, şartımızı yazalım önce. Toplama ise mesela toplamadan başlayalım. Şöyle. Bir de satır sonu karakteri koyalım. Satır aşağı geç, geçsin. Değilse Çıkarma yazsın. Şu şekilde kodumuzu e, oluşturduk. Böyle kaydediyorum. Bir derleme alayım. Heh, burada noktalı virgül koymayacağız. Evet. Bir daha derleme alayım. Tamam. Bu şekilde. Biraz da şöyle bu tarafa çekeyim. Evet. İşlemimiz toplama ise e, işlem tipi toplama yazacak. Diğer türlü ise e, yani çıkarma ise işlem tipi çıkarma diye ekranımıza yazacak. Şimdi e, bunu bir deneyelim önce. İşlem tipi çıkarma, işlem sonucu beş. Şimdi bir de şurada e, sayıları sorduralım. Böylece artık sayıları e, biz buradan vermeyeceğiz. E, kullanıcıya sordurarak e, o şekilde işlem yaptıracağız. Şöyle bir derleyelim. Çalıştıralım. Şuraya bir de e, yazdıralım şuraya. Şuraya bir de sayıları girin diye bir şey yazsın bize. İki sayı giriniz. on diyelim. E, beş diyelim. ondan beş çıkarsın.
Burada yanlış yazdık. Evet. İki sayı giriniz. Ee, on diyelim. beş diyelim. beş sonucumuzu aldık. Evet, çıkarma işlemimiz doğru şekilde yapıldı. Ee, bir daha çalıştıralım. üç diyelim, iki diyelim. üçten ikiyi çıkarsın. Bir sonucumuzu verdi. Evet. Doğru. Ee, <clears throat> peki burada şeyi değiştirelim bir de. İşlemi değiştirelim. Toplama olsun bakalım. Evet, işlem tipi toplama. dört girelim. Bir de beş girelim. İşlem sonucu dokuz. Evet. Doğru sonuçları alıyoruz. Peki. Temsili olarak e, böyle bir e, işlem yaptığımızı düşünelim. En basitinden örnek alarak. E, bunun çok daha karmaşık e, örnekleri tabii ki olacaktır. Projeler yazarken. Bunu göz önüne alarak e, bu basit örnekten yola çıkarak şimdi burada kapsüllemenin önemi e, daha belki iyi anlaşılabilir. E, burada mesela ekrana şu yazdırdığımız yazı, e, bu işlemi nerede yapıyoruz? Bu setter fonksiyonunun içinde yapıyoruz. Aynı zamanda işlem tipini de burada belirliyoruz. İşlem değişkeninin değerini burada veriyoruz. Aynı zamanda bu yazıyı da burada yazdırıyoruz. Yani sadece burada işlem e, değişkenine değer vermekle kalmıyoruz. Farklı işlemler de burada gerçekleştiriliyor. Ekran güncellemesi yapılıyor. Dolayısıyla biz e, işlem değişkenine doğrudan değer aktararak bu işlemi yaptırsaydık, yani şunu da işte private olmasaydı da işte public başlığı altına alıp dışarıdan buna erişebilsek ve bu işlem e, değişkenine değer aktararak yapsaydık bu işlemi, <clears throat> bu set işlem e, fonksiyonunu kullanmasaydık, hatta yapalım, bir fiil deneyelim. Hesap işlem eşittir diyelim ki çıkarma olsun.
Bu şekilde yaptık. Compile edelim. Çalıştıralım. Bakın. İki sayı giriniz yazdı. Evet, işlemimizi de yapıyoruz. Diyelim kırk. kırktan otuz çıkartalım. Tamam. İşlem sonucumuz doğru. Ama burada ne oldu? Bir eksiklik var. Şu ekrana yazması gereken işlem tipi toplama ya da çıkarma ifadesini e, buraya yazmadı. Çünkü niye? Biz onu unuttuk. Göz ardı ettik. E, sadece işlem tipini değiştirerek, bu değişkene değer aktararak e, işlem gerçekleştirmiş olduk. Ama ne oldu? E, bazı işlemler eksik kaldı. Bu gibi sebeplerden dolayı çoğu zaman e, class içindeki e, değişkenlere, üye değişkenlere ya da üye fonksiyonlara e, doğrudan erişmek yerine bunları kontrollü bir şekilde kullanan, onlara erişen, e, gerekli değerleri veren, aynı zamanda e, farklı işlemleri de gözeten e, bu tür setter e, fonksiyonlar ve getter fonksiyonlar kullanmak bu yüzden dolayı daha e, mantıklı. Şimdi bunu mesela eski haline getirelim tekrar. Bunu işte bu yüzden bu şekilde kullanmak çok daha e, hatalara kapalı, daha uygun, daha yapısal bir yol bulacaktır. Tabii ki özel durumlarda doğrudan e, class'ın üyelerine, üye değişkenlerine ulaşmak, erişmek gerektiği durumlar da olabilir. O gibi durumlarda zaten e, onları public olarak tanımlayıp e, onlara gerekli ulaşım izinlerini vererek o şekilde kullanımlarını da sağlayabiliriz. Bu bir seçenekli e, durumdur. E, ama normal durumlarda, çoğu durumda e, bu şekilde kullanımı e, tercih etmek gerektiğini düşünüyorum. E, kapsülleme dediğimiz yöntem bu şekilde. Böyle C plus plus dünyasında e, geliştirilmiş ve kabul görmüş e, bir takım teknikleri zaman içerisinde farklı videolarda anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu videoda şimdilik e, anlatacaklarım bu kadar. Herkese hayırlı çalışmalar, hayırlı günler.